Şurası başkanım.
Burası mı adres lan Yıldırım arkadaş?
Burası başkanım.
Lanet olsun. Hayattan sevmediğim şey feodal düzen ritüelleri. Yok doğum, yok sünnet, yok nişan, yok düğün, yok cenaze.
Başkanım, hepsi iyi de bu sünnet zor.
Devrim bu konuda da erkek ve kadının eşitliğini gerçekleştirecektir Yıldırım arkadaş.
Başkanım, artık kadınlar da mı sünnet olacak?
Erkekler olmayacak lan, erkekler!
Başkanım, bu devrimin dini yok mu?
Yani oğlum isteyen gidip gizli gizli kestirir. Oraları karıştırma. Yani bunlar benim de tam çözümleyemediğim konular.
Anladım başkanım.
Koşan gelmiş tabii. Nalet olsun. Sevmiyorum ayakkabılarımı çıkartmayı. İşte bak Avrupa'da bu yok. Hele devrimde hiç yok.
Hı hı.
Başınız ve devrim sağ olsun. Dostlar sağ olsun. Merhaba.
Allah rahmet eylesin. Allah taksiratını affetsin.
Allah razı olsun.
Merhumun ruhuna el Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.
Evet. Acımız büyük. Devrim bir evladını daha kaybetti.
Nalet olsun o devriminize de devrimcinize de. Başınıza yıkılsın o devrim. Çocuklarımızı perperişan ettiniz.
Neyse. Taziye evidir. Biz fazla kalabalık etmeyelim. Yürü lan Yıldırım. Taziye evidir. Gelen giden olur. Sizin kaybınız asıl bizim kaybımızdır.
Gerek yok.
Al kardeşim al. O ihtiyarı içeride tepelemedim, seni tepelerim. Söyleyin çıksın gitsin bu evden. Gençlerin aklını bulandırmasın feodal moruk. Hadi. Sağ olasın canım.
Sağ olasın.
Afiyet olsun. Evet arkadaş, seni dinliyoruz. Olayı bize özetle.
Çekinme evladım, özetle. Arkadaş yabancı değil.
Evet ama siz yabancısınız galiba.
Yok, ben yeni geldim.
Belli oluyor. Nerede kalmıştık?
Biz okuldan eve gelmiştik. Sabah imtihan yapacaktı öğretmen. Tam ders çalışmaya başlayacaktım ki anam bağırdı gel yemeğe diye.
Yıldırım.
Tabii ben gitmedim.
Kim lan bu?
Sonra bir daha çağırınca gitmek zorunda kaldım.
Vallahi başkanım muhtar diyeceğim ama.
Gidince tabii yine her zamanki gibi aynı şeyleri söyledi.
Kimse kim? O kahveyi de yavaş iç, kırmayayım çeneni. Terbiyesiz.
Niye çağırınca gelmiyorsun diye.
Sayın Kaymakamım, tanıyor musunuz siz bu şahsı?
Arkadaşlar orada. Gitmezsem ayıp olur. E daha önce de gitmemiştim biliyorsun.
İstihbarat bazen adam yolluyor.
Bu sefer gitmek istedim. Anam dedi ki yemek soğuyacak gel otur sofraya. Ben dedim ki dersimi bitireyim öyle geleyim. Soğusa ne olur? Yaptığın köfte ekmek arası da yenir. Anam dedi ki
Lan anan ne dediyse dedi. Arkadaş sen mevzuya gel. Dışarı çıktın. Kalabalık vardı. Ateş yanıyordu.
Anam dedi ki üzerini giymeden çıkma üşütürsün. Ee, sen Mart'ın ayazını bilmiyorsun. Ben dedim ki üstümdeki yanar ateşten atlayacağım.
Ve en sonunda ana sözü dinlemedin.
Anam
Devlet geldi seni tepeledi, değil mi?
Yok, olur mu öyle şey? Örgüt provokasyon yaptı.
Ne alakası var kardeşim örgütle? Adam anasının sözünden çıkmıyor. Örgütün sözüne mi girecek? Ya ne kadar heveslisiniz örgütün üzerine suç atmaya.
Siz olayı tam dinlemediniz. Delikanlı anlatıyordu. Anlat evladım. Nasıl bir provokasyon oldu? Seni nasıl dışarı çıkardılar?
arkadaşlar bağırdılar. Koş gel lastik yakacağız diye. Anam dedi ki lastik mastik yakmayın. Her tarafın is kokar. Yıka yıka çıkmıyor. Ben de dedim ki senede bir kere yakıyoruz. Kokarsa koksun.
Lan sen seni vuranı gördün mü onu söyle bize.
Çok karanlıktı görmedim.
Polisler yok muydu?
Vardı da sivildiler tanımadım.
Gördüğünüz gibi gerçek bir kontrgerilla eylemiyle karşı karşıyayız.
Doğru.
Yine sivil kıyafetler, yine güneş gözlükleri. Yeter kardeşim. Yok mu buna bir duyacak olan?
İyi de beyefendi. Çocuklara önceden demişler ki, akşam muhakkak gelin, bir şeyler olacak.
Ya sen kimsin? Öyle boş keseden atıp tutuyorsun. Öyle demişler de böyle demişler de uyduruyorsun. Kimsin kardeşim sen?
Beyefendi ilçemizin yeni kaymakamıdır.
Öyle mi? Çok memnun oldum. Hayırlı olsun. Yürü Yıldırım.
İyi de siz kimsiniz?
Ben öyle mahallenin sakinlerinden biriyim. Ben bir gün size bir çay içmeye geleyim. Uzun boylu anlatırım size. Şimdi ortam müsait değil. Yaralı çocuk var. Hadi Yıldırım. Kim lan bu evin sahibi?
Benim.
Bilmiyorum başkanım.
Kim? Ne diye kaymakam alıyorsun evden içeri he? Komplo mu kuruyorsunuz bana?
Muro Muro. Geçmiş olsuna gelmiş adam gönderilir mi?
Sen beni nereden tanıyorsun?
Sen benim köylüm değil misin?
Bırak şu feodal ağzı kadın. Al şu parayı, al. Oğlanın kafasını da iyi sardır. Bir daha anamı arayıp Muro yanlış işlere girdi. Bu çocuğun hali ne olacak diye doldurursanız o kadını, şerefsizim bütün köylülerimi bu eve doldurup hepinizi yakarım. Aç lan kapıyı. Hadi. Başkanım beni emretmişsiniz.
Sen kimin parasını kime dağıtıyorsun?
Örgütümüzün parasını halkımıza dağıttım başkanım.
Kimden emir aldın?
Bunun için bir emir almaya gerek var mı başkanım? İnisiyatif diye bir şey var. Halkımız kurşunlanmış, perperişan olmuş. Her evden ağıt yükselmekteyken bunun için emre ne gerek var?
Muro, Muro! Onların acısı ne kadar çok olursa örgüt o kadar güçlü olur. Onların acısı bizim gücümüz. Sen örgütün gücünü zafiyete mi uğratmak istiyorsun?
Başkanım, iş polemiğe kaldıysa bizim de kendi çapımızda bir ideolojik birikimimiz var. Yani beni suçladığınız şeye bakın. Halkımıza sahip çıkmak ne zamandan beri örgüte ihanet oluyor?
Muro, senin eline para değdi, sen burjuva oldun. Burjuva da kendi parasını değil, başkasının parasını sadaka verir.
Hayatımdaki en büyük hakaretle karşı karşıyayım. Muro her şey olur. Puşt olur. Gavat olur. Şöyle böyle olur. Gammazcı olur. Hatta zorlarsan işbirlikçi ajan bile olur ama bir burjuva asla olmaz. Olamaz. Tarih beni her şeyle yargılasın. Ama burjuvayla asla.
Demek ajanlığı kabul ve itiraf ediyorsun. Bunun cezasını biliyorsun değil mi Muro?
Ölümden öte köy yok. Ve o köye gitmesek de görmesek de bizim köyümüzdür. Ben devrime tam bağlıyım. Beni de sadece devrime tam bağlı olan önderliğimiz yargılayabilir.
Çık dışarı!
Ulan zar atsam Çetin altıda bir burjuva gelmez. Nalet olsun böyle düzene ya. Nalet olsun.
Başkanım, siz de biraz ileri gitmişsiniz.
Sen de mi bana burjuva diyorsun Çeto?
Yok, ben nerede duracağımı bilirim başkanım.
De hadi. Çetin, içimdeki insan sevgisi giderek artarken örgüt sevgisi o nispette azalıyor.
Peki devrim başkanım?
O devrim benim damarlarımda gezen bir ütopya Çetin.
Ütopya derken başkanım?
Romanya'dan yukarı, Almanya'dan aşağı.
Prag mı?
Bırak bu işleri Çetin, bırak! Ütopya benim kafamda yarattığım bir cennet. Ben istiyorum ki bütün haklar kardeş olsun. Sınıf olmasın. Hakça bir paylaşım olsun. Refah ve mutluluk eşit dağıtılsın. Nerede?
Bizim köyde.
Ne köyü?
İmece başkanım.
Sana da, köyüne de, imecene de, o feodal kafana da. Ne yapacağız Çetin, onu söyle.
Başkanım, yoksa bir B planı olmadan mı liderle restleştiniz?
Çetin, benim kod adım neydi?
Neydi başkanım?
Metropol tilkisi. Tilkide kuyruk bitmez, Muro'da oyun bitmez. Aç mısın?
E, yani.